Gel yavrum. Üzülmen için getirmedim seni. Babana ait birkaç hatıra istersin diye düşündüm.
Üzülmedim efendim. Sadece babamı çok özledim.
Seni anlıyorum kızım. Seni anlıyorum.
Geldiler.
Kim geldi?
Ekrem'in mallarına konmak isteyen küçük hanım ve avukatı.
Rica ederim hanımefendi.
Merhaba Güver anne.
Ben yatak odasına çıkıyorum Nedret.
Güher Hanım çok üzgün. Onu anlayışla karşıla kızım.
Anlıyorum efendim.
Gel yavrum, gel. Canım, çok acı çektiğini biliyorum. Ama sabırlı olmalısın. Bazen değiştiremeyeceğimiz durumları zor da olsa kabul etmek zorundayız. Bunu değiştiremeyiz. Ama sevdiğimiz insanların sevgisi hep bizimle birlikte olur. Emin ol, babanın sevgisi hep seninle birlikte olacak. O her zaman sevgisiyle senin yanında olacak. Hadi gözyaşlarını silelim.
Merhaba.
Ha, hoş geldiniz. Sizi yorduğum için kusura bakmayın.
Lafım olur efendim. Merhaba Lamia kızım, nasılsın?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Şimdi sen bana böyle kocaman bir sarılırsan çok daha iyi olacağım. Ha ha. <laughs> Biliyor musun? Benim yanımda çalışan küçük bir kız vardı. Ben onu çok sevmiştim. Çok da özledim.
Ben de sizi çok özledim efendim.
Ah canım. <laughs> Dur bakayım. Şimdi sil bakayım gözyaşlarını. Ha? Ben ağlayan kızları sevmem, bilirsin.
Bilirim efendim.
Tamam, anlaştık. Şimdi izin verirsen ben avukat beyle görüşeceğim. Sen de bak bakalım beğendiğin bir şeyler var mı?
Peki efendim.
Tamam, hadi. Ee, ben bir liste yaptım. Yani saklanacak bazı malları tespit ettim.
Hı
Sanıyorum Güher Hanım da avukatıyla bir liste yaptı. Artık masa başında hallederiz.
hı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beni ararsanız sanırım uygun koşullarda bir uzlaşma sağlarız.
Tabii, en kısa zamanda sizi arayacağım.
Telefonunuzu bekleyeceğim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Kötü bir görev ama ne yapalım, kusura bakmayın. Hoşça kalın.
Hı, güle güle.
Bunu alabilir miyim efendim?
Tabii alabilirsin. Tabii.
Teşekkür ederim efendim.
Aa, babanın albümünden başka bir şey istemiyor musun?
Hayır efendim.
Sizin işiniz bitti mi?
Evet.
O zaman Lamia'yı götüreyim.
İsterseniz benim dükkanıma buyurun, bir kahve içelim. Belki de kahveyi bize Lamia yapar. Ben onun kahvesini çok özledim, çok.